Evet arkadaşlar, grafikte göstermiştim şeyi. Daha önceki grafiğim burayı aşarsa diye. Şu anda daha burayı aşmadı. Buna göre alınmaz. Ama biraz önceki grafiğim bu işte. Burayı aşarsa alırız dediğimiz. Bunları dışarı daha önce çizdiklerimiz. Burayı kırarsa şurayı alırsa dediklerimiz. Bakın şurada şurayı açtı. Zaten alımımızı yaptık. Şimdi on beş otuz biri destek olarak kabul edip Sasa'yı bekliyoruz. Tüpraş şurada al verdi. Ama Tüpraş'ta bir şey yapmıyorum. Zaten vadeli yeteri kadar vadeli var. Yükselsin de o beladan kurtulayım. Bu ne? Bunu kapat. Yok, açık kalsın. Arkadaşlar bu çok önemli bir gösterge. Hem renk olarak veriyor hem şey. Bakın hiç yanılma yok. Şimdi bunu bak, şimdi Sasa'ya da şey yapayım. Sasa'ya da adapte edeyim. Bakın nasıl gösterecek. Bak görüyor musunuz? Tamam. Yukarıdaki grafik hiç öyle çizgi çizme. Bu kendiliğinden girintili çıkıntılı takip etsin. Yani bunu çizmekten daha iyi. Yani bu da öyle sert çiziyorsun ediyorsun falan. Ama böyle göstergesi olmayanlar tabii onu çizecek. Ben onu... Şimdi burada bak yeşil yandı. Bunun arkası kırmızı gelebilir bak.
Yeşil yandı. Kırmızı gelebilir. Yani burada bir satış gelebilir şimdi Sasa'ya. beş dakikalıkta tabii. Böyle paldır küldür bir satış değil öyle. beş tane kırmızı yakabilir burada. Şimdi Tüpraş. Bunu da kapatalım. Biliyorsunuz grafiği ne dedik? Grafikte şurada dedik seksen bir dedik. Şunu şöyle çizdik. bin yüz on sekiz miydi neydi? Şimdi bir daha çizeceğim. Şak diye tuttu bizim şey. Bakın şurası bin seksen bir gördü. Biz ne dedik? yirmi üç nokta altı, otuz sekiz nokta ikiye bin seksen üç olmuş şimdi, olmaz. Burada bir hata var. Hı. Çekip bırakacaksın ki tam yapışsın. Heh, bin seksen bir nokta yetmiş beş. Neyi görmüş? En düşük bin seksen bir yetmiş üçü görmüştü. Görmüştük hepimiz. Bunu burada yakaladık. Yani buradan döndü. Ha dönmeseydi alta bin altmış üçe doğru gitme şey yapacaktı. Bakın şu anda bin seksen altı. Yani buradan uzaklaştı biraz. Ha, devam ederse diyeceğiz ki zaten burayı şimdi buradan short long açan burayı stop loss yapacak bin seksen bire. bin seksen birden bin seksen ikiden aldıysa bin seksen iki stop loss yapar. Yani iki yüz puan. yüz seksen, yüz seksen bin altı yüz, yüz seksen bin yüz. bin seksen tabii yüz beş yüz puan stop loss. Gayet güzel. Zarar etmezsin. Hiç sürende yaptın mı takip eder gitsin. Şimdi şeyler değişti tabii. Bu arada seans içi destek dirençlerimiz değişti şeyde, yani trendle bakmayıp dashboard'da baktıklarımızda. Yazdık oraya abi. bin seksen birde alınır. Sasa zaten Sasa bir alt desteğe gelmeden toparladılar ama bakalım ne olacak. Sasa çünkü birdenbire altmış kuruş elli kuruş gidiveriyor arkadaşlar. Zaten bırakmıyorlar böyle on beş lira altına bırakılmadı epeydir. Afaki konuşmuyorum, gene bakayım da.
Yani bugün bende hafıza silindi. Evet, on beş lira altına bir, iki, üç, dört, beş gündür bırakılmadı. Birinci gün yukarıda, ikinci gün yakın, üçüncü gün yukarıda. bir, iki, üç, dört, beş. on altı otuz altı var şu grafiğe göre. Yani eski tepesini açsın diye. Ama esasında şu kırmızıya bakarsak on yedi yirmi dokuz hedefi burada duruyor. Bu da bu çizimimizde buradaki burayı aşarsa, şu çanağı aşarsa bir boy yukarısı hesabı. E, olaylar böyle. Nihayet sevinçli bir haber aldım arkadaşımdan ya. Çok iyi bir çocuk. Finansal sıkıntı çekiyordu. Bir yeri vardı. Ya adama belediye her sene vergisini alıyor. Kimse gelmiyor. Metruk bir ev diye. Ki etrafında evler var yani işte. Evdekiler korkuyormuş. Orada ne oluyor bilmem ne falan. Tinerci var. Çocuk her türlü korumaya almış. Demir parmaklıklar var falan. Şikayet etmişler. Belediye de mühürlemeye gelmiş. Çocuk da gitmiş, kardeşim ben, ben daha yeni vergisini yatırdım. on senedir yatırıyorum. elli senedir evde, evde ev bende. on sene önce babadan miras kaldı. O günden beri yatırıyorum. Sen neyi mühürlüyorsun ya? Ceza yediniz. Ne cezası? Metruk ev bırakılır mı? Ne yapacaksın? Köpek var demiş orada bekliyor. Böyle saçma bir şey duymadım abi. Bir evin var bırakıyorsun. Etraftaki evdekiler diyor da o evden korkuyoruz. <laughs> E ya o korkuyor diye benim evimi yakın o zaman. Yani hep ne bunların altında yana yatıyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elini oynat şöyle biraz hani oynat. Yani iki gün bekletti tapucular. Gelen bir vekaletnameyi uygunsuz diyerek vermedim parayı. Vermedim abi. Hatta akşamüstü dörtte müdür çıktı. Gel kardeşim dedi. Geldi kağıtların falan. Çekmeceyi açıyor. Şuradaydı kağıdın. Buradaydı. Geldi diyorum vekaletname. İki tane yolladı. Bir tane size, bir tane bana, bir tane diyorum tapu dairesine. Belediyeye de geldi, tapu dairesine. Hepsi gel, size mi gelmedi? Ya gelmiştir arkadaş, çekmeceye koymuyor. Bizim Muammer nerede abi? Gitti o izinli galiba. O, o gelmezse bulamaz falan. Böyle. Böyle bir şey yok abi. Ayıp bunlar ya. İlla herkes paranın olduğu yerde, evet, seksen altı.
Selam Erhan. Alkim dünden bugüne değişti mi? Bir şeyler oldu mu? Alkim. Dün ne dedim acaba sana Alkim'le ilgili? Şurayı geçerse burayı geçerse dedik değil mi? Destekler, dirençler çalıştı mı bugün Erhan? Bak bugünkü durum e, tam destekte. Görüyor musun? Kırmızı. on iki seksen bir. on iki seksen bir. Burada tutulsun. Yani bunun üzerine atması lazım. Haftalık ama bu, pardon. Günlük bakalım. Evet. Burada biraz durum iyi değil. Ya şunun içine atması lazım işte. Günlükte, anladın mı? Orası da on üç. Yok on iki. Yok orası şu mavi. on üç sıfır üç. Yani günlükte şu on üç sıfır üçün üstüne atması lazım. Şu anda iyi gözükmüyor ama aylık ve haftalıkta işte su kaldırıyor. İşte haftalıkta bu, aylıkta da aylıkta da gayet güzel duruyor. Yani günlükte sat veriyor ama işte uzuncu buna bakar şimdi. Burada on iki on dokuz. on iki on dokuz aşağı kırmadığı müddetçe, yani ben bunu Alkim'i şuralardan almış birisi on iki on dokuza koyar stop loss'u abi. Ben abi iki buçuk, üç, beş, yedi, sekiz lirada aldım. dokuz lirada aldım. Tamam kardeşim. on iki on dokuza, on iki yirmiye stop loss'unu koy. Düşerse karını, karın cebinde kalır, anladın mı? Zincir emir koyarsın. İş süren varsa gittikçe takip eder. Yoksa zincir emir koyarsın. Orada kalır öyle. Sorun olmaz yani. Burada ne var? Evet. bin yüz dördün üstüne çıkarsa çok iyi olur borsa.
Hedef orası zaten. Bak şimdi burada kırdı bu. Tamam mı? Sosayı görüyor musun? İşte bunu şimdi yatay bu trende geldiği zaman stop loss'u patlatacağım zaten. Buraya stop loss'u koydum. Hiç süren koymadım şimdilik. Sabit koydum. Zincir. Yükselse elle takip edeceğim. on beş yirmi beşe gelince stop loss olacağım alttan dipten aldıklarımı. on beş yirmi üç yirmi dört aldım. Şuradan geçtikten sonra işte bir de şuraya geçince aldım ilave. Zarar etmeyeceğiz yani, anladın mı? Yani ana parayı kaybetmediğin müddetçe masadasın. Buradan yüzde beş kaybedersin, satmazsan, yani çok dipten aldıysan, hemen oraya da stop loss koyduysan, diyelim ki işte benim gibi buradan aldın bin seksen birden, iz freni de koydun. Şimdi bin seksen altı, bin seksen ikiye çıkar iz fren, bin seksen üçe çıkar, takip eder. Geride satıldığı zaman karını alırsın. Hem de bu aşağı düşecek zarardan kurtulursun. Yani hep geri dönecek, geri dönecek denmesi insanları mahvediyor. Olay orada patlıyor. Yani Tüpraş'ta ben o hatayı da yaptım yani. Ayrıca. Gece yarısı telefon açtı adam abi. Evi alıyorum, Dikili'deyim. Bana... Şey çalışmadı, ada parsel sorgulama çalışmadı. Adresini vereceğim, yatacağım çocuğa. Gidecek sokağı bulacak. Ben de sokak adresi olarak yok. Ada parsel ne o bulunca tepeden onun yanındaki sokağı görüyorsun zaten. Arsayı gösteriyor, evi neyse. Ha, on üçüncü caddenin yanındaki dokuz numaralı sokakmış. Abi hepsi öyle sayıyor be. Şimdi Alkim dedim ya yetmiş yedi milyon kar getirmiş, yüz elli milyon sermaye var. Gayet iyi yani, yüzde elli kar getirmiş. Defter değeri iki buçuk lira. Ee, piyasa defter değeri beş. Şimdi burada biraz pahalı gözüküyor ama sene sonunda yüz elli milyon kar getirirse birebir, birebir de sanayi şirketleri on liradır bak. Yani bu kağıt için on lira ederi var. Peki ne için alınır on iki on üçten? Yani şimdi biraz kar etmek zorlaşır bunda. Aldığın yere bağlı. Onu şimdi on iki liradan aldıysan sıkıntı geliyorsa işte demek ki gidemiyor demek. Anladın mı? Yani sen tepelerde son vagonda almışsın gibi oluyor. Ama mesela düşüyor yedi liraya, tak o dokuz lira oluyor. Aman ne kadar kolaymış diyorsun para kazanmak. Çünkü aldığın yerden kazanıyorsun. O zaman alırken kazanır kuralı işliyor. Anladın mı? Mesela şimdi buna baktık ya, nereleri görmüştü bu?
İşte bak. Oradan alan, şuradan alan. Burada bu bayrak formasyonu işte. Ama o kadar uzadığı zaman bayrak formasyonu hani asılırken flama diyelim biz buna. Asılırken birisine fazla abarttın mı der ki ya çok da abarttın ya, tamam söylediniz bir kere yeter. Birkaç kere söyleyince kadınlar öyle der. Birkaç kere söyleyince üst üste artık şeyi kaçıyor falan der. İşte bu da böyle birkaç kere ben flamayım flamayım dedin mi böyle o otuz ikidir otuz üç o mümkün değil o. Yani bu, bu, bu mali yapısında öyle bir şey yok. O zaman sadede gelelim. İşte olursa bu olabilir. Şöyle çizebilirsin bunu. Tamam. Şuraları olabilir ama flama demek illa bu flama olacak demek değil. Yani mali kurallar da yerine gelecek. Değil mi? Mali analizde.